Merhabalar. Evet, biliyorsunuz ki bir anket çıkıyoruz. Hangi filmi değerlendirmesini istersiniz diye. Ve bu filmle ilgili öneriler geldi. Bu filmin değerlendirilmesi konusunda istekliler geldi. Biz de dolayısıyla ikinci filmimizi Zindan Adası filmiyle ilgili değerlendirme yapmak üzere karar verdik. Birincisi Can Dostum'du. Eğer kaçıranlar varsa Instagram sayfamızda videomuzu paylaştık. Oradan da görebilirsiniz. Zindan Adası filmi daha öncesinde de öğrencilerim tarafından hep ilgi duyulan bir film olarak paylaşılmıştı benimle. Ben derslerde film değerlendirmesini kullanıyorum. Bu görselliğin de paylaşımıyla işlediğimiz konuları daha kalıcı hale getiriyor. Ve sizinle öğrencilerimin özellikle çok beğendiği ve kendileri için çok uzun zaman sonrası mezun olduktan sonra da çok ilgiyle izledikleri ve ilgi duydukları filmleri de paylaşacağız burada. Ama tabii sizin istekleriniz önemli bizim için. Biz daha çok işlediğimiz konularla ilgili filmleri paylaşıyoruz çünkü derslerde işlediğimiz konuyla uyumlu olacak şekilde filmleri öneriyoruz ve bunların değerlendirmesini yapıyoruz. Benim derslerde işlediğim konular içinde Zindan Adası filminin değerlendirmesi yoktu. Fakat öğrencilere genel olarak sorduğumda hep bana Zindan Adası'ndan çok etkilendiklerini, hatta psikolojiyle ilgili filmlere ilgili misiniz dediğimde evet ilgiliyiz. Peki hangi film sizi etkiledi dediğimde Zindan Adası cevabını çok almışımdır. Sizin tabii sorularınız çok önemli. Özellikle canlı yayın yapmamızın sebebi bir etkileşim ortamı yaratmak. Dolayısıyla filmle ilgili sorular sormanız ve bu sorular üzerinden film değerlendirmesini birlikte yapıyor olmamız çok önemli. Ben size psikolojiyle ilgili olacak şekilde filmin değerlendirmesini yapacağım. Ama sizin sorularınızın olması ve bu sorular üzerinden tartışabiliyor olmamız amacımıza daha yönelik bir durum yaratacaktır. Evet, filmi tabii fantastik bir film.
Film Leonardo DiCaprio hayranları için güzel bir film. Filmin diğer oyuncuları da oldukça başarılı oyun açısından. İyi oyuncular olduklarını biliyoruz. Fakat tabii filmin sonunda ifade edilen bir cümle var ve aslında filmin ana temasını en sonda geçen cümle üzerine oturtulduğunu anlıyoruz. Yani filmin sizler de izlediniz mi bilmiyorum. Bazı paylaşımcılarımız diyorlar ki biz sizi dinliyoruz. Sonrasında filmi izliyoruz ve ona göre anlamaya çalışıyoruz diyebiliyorlar. Filmin sonunda çok can alıcı bir cümle sarf ediyor Leonardo DiCaprio. Filmdeki ismiyle Teddy. Diyor ki hangisi daha kötü olurdu? Bir canavar gibi yaşamak mı yoksa iyi bir insan olarak ölmek mi? Aslında filmin ana temasının bunun üzerine oturtulduğunu anlıyoruz. Bir hastanın gözünden, ruhsal anlamda hasta olan bir kişinin gözünden dünya nasıl görülüyor, nasıl algılanıyor konusunu bize vermesi açısından güzel bir film. Çünkü filmin neredeyse sonuna kadar baş kahramanın yaşadığı her şeyin gerçek olduğunu düşünüyoruz. Yönetmen bize bu rahatsızlığı yaşayan kişilerin hayatı nasıl algıladığını izleyicide böylesi bir etki bırakacak şekilde bize anlatıyor. Ve filmin eleştirilerini okuyanlar vardır belki. Hani ben de okuduğumda aslında filmde çeşitli yorumlar var ama işte aslında gerçekten bu Teddy devlete uzun dönem hizmet etmiş bir polis, savaşta da bulunmuş ve savaşta da devlet adına çok önemli hizmetlerde bulunmuş ve kendisini herhangi bir hasta gibi ön lobunun çıkartılarak geçmişle bağlarının kopartıldığı ve geçmişte yaşadığı kendisine acı veren olayları hatırlamadan huzur içinde yaşadığı ama bir başka deyimle bitki gibi yaşadığı bir hayata biz bu şeyi bu kadar hizmet etmiş bir kişiyi acaba alsak mı almasak mı gibi bir sorgulama içinde olduğunu anlıyoruz doktorların. Önemsiyorlar dediği, diyorlar ki bu adam bu kadar zamandır devlete hizmet etti. Dolayısıyla biz ona Bu ön lobunu almadan gerçeklikle barıştırabilirsek, ruh sağlığını tekrardan kazandırabilirsek o zaman iyi bir şey yapmış oluruz. Bu adam bu kadar yıldır hizmet ettiğine göre o zaman biz de onun için özel bir tedavi yöntemi uygulayalım gibi bir çaba içinde olduklarını görüyoruz ve aslında benim ortağım dediği kişinin onun için tahsis edilmiş bir psikiyatrist olduğunu anlıyoruz filmin sonunda. Şimdi en önemli olan kısmı şu, bana göre filmin en önemli olan kısmı şu, bir şekilde Teddy'nin karısının ruhsal anlamda rahatsız olduğunu ve kocasıyla da bunu paylaştığını, kendimi iyi hissetmiyorum dediğini, fakat Teddy'nin bunu dikkate almadığını görüyoruz filmde. Kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Hatta bir evi yakıyor, dumanlardan zor kurtuluyor. Çocuklar da bu işten biraz zarar görüyor ama o bunu kabul etmiyor. Şimdi bu durum aslında bana göre filmin ana teması, en can alıcı noktası olarak filmin de bize verdiği ama daha çok insanlarda bıraktığı etki açısından bakacak olursak, adam ne kadar normal duruyordu, bu adam gerçekten hasta mıymış? Filmin sonunda hasta olduğunu anlıyoruz ve bu bizi çok etkiledi. Bu kadarı hayal miydi konusu bizi çok etkiledi gibi geri bildirimler almıştım. Belki izleyicide bıraktığı etkiye bakacak olursak böylesi bir durum izleyenler içinde böyle bir etki bırakabilir. Ama bizim için güncelde bir psikolog olarak en önemli olan kısım, bana göre filmin en önemli kısmı bu. Yakınlarımızın hasta olduğunu kabul edemiyor olmamız. Yani o kişi benim karımsa, çocuğumsa, kardeşimse hasta olamaz. Aslında fiziksel rahatsızlıklar için de benzer bir reaksiyon içindeyiz. Ama ruhsal rahatsızlıkta bunu görmek istememek, yokmuş gibi kabul etmek, sanki benim etrafımdaki insanlar normal olmak durumunda, onlar normaldir. Hastalık başkaları içindir ama bizim için değildir, yakınlarımız için değildir gibi bu kadar ciddi şikayetleri dikkate almamak ve savunma mekanizmalarımızla bu durumu örtmek, yokmuş kabul etmenin aslında kişiye ne kadar ağır bedeller ödettiğini çok iyi anlatan bir film. Yani bu filmin en temel psikolojiyle ilgili olan kısmı bana göre budur.
Yani orada çünkü filmde eğitimli, belli toplumun belli sınıfının üstünde tanımlanan bir emniyet görevlisi aslında çok akıllı olduğu ve toplumun birçok alanda hizmet verdiği ifade edilen bir polis memuru var, komiseri var ve birçok kişinin toplum için yaptığı yanlışları görebilen ve bu yanlışlarla ilgili toplum adına, devlet adına önlemler alabilen ve bunun için neredeyse hayatını bu işe adamış bir adamın aslında karısının ifade etmesine rağmen karısının hasta olduğunu görememesi, kabul edememesi ve sonucunda çocuklarının karısı tarafından öldürülmesine zemin hazırlaması. Çünkü karısı iyi olmadığını söylüyor. Hatta bununla ilgili bir işte evi yakmakla ilgili bir beklenmedik, ruhsal anlamda sağlıklı bir insanın yapmayacağı bir hareketi de yapıyor. Buna rağmen karısını ve çocuklarını deniz kenarında bir eve taşıyor ve karısının normal olduğuna inanmak istiyor ve sanki normalmiş gibi hayatını sürdürmeye çalışıyor. Ve eve geldiğinde karısının aslında 3 tane çocuğunu da gölde boğduğunu, öldürdüğünü ve kendisine de çocuklar nerede dediğinde ilk etapta Teddy fark etmiyor, çocukları göremiyor. Karısına soruyor çocuklar nerede? O da okuldalar diyor. Ama bugün cumartesi diyor, okul yok. Sonra baktığında gölde 3 tane çocuğun cesedini görüyor. Ve bundan sonra bunu kaldıramıyor, kabul edemiyor ve polis memuru olduğu için silahıyla karısını öldürüyor. Ve hasta oluyor. Ondan sonra ruhsal anlamda rahatsızlanıyor. Ve tabii tam iki paradoks içinde buluyor kendisini. Gerçekten. Diyor ki hangisi daha kötü olurdu? Bir canavar olarak yaşamak mı? Yoksa iyi bir insan olarak ölmek mi? Yani kendisini hiçbir şekilde affedemiyor karısını öldürdüğü için. Ama aslında kendisini yalnızca karısını öldürdüğü için değil, karısının ondan yardım isteğini göremediği için de affedemiyor. Aslında film boyunca karısını öldürmek kadar onun canını yakan durumu karısının hasta olduğunu görememek olduğunu anlıyoruz. Yani film evrile evrile son kısımda bizi bununla karşılaştırıyor. Bunu kabul etmiyor. Karısının yaşadığını, ona yardımcı olmaya çalıştığını, aslında o hastanede yanlış işler yapıldığını, o da bir polis memuru olarak bu yapılan yanlışları görecek, yakalayacak ve insanlığa hizmet edecek gibi bir çaba içinde olan bir polis memuru görüyoruz filmin ilk 70 dakikasında. Fakat sonrasında aslında o polis memurunun kendisine ne kadar yardımcı olamadığını, ailesine ne kadar yardımcı olamadığını, karısına ne kadar yardımcı olamadığını ve kendisine eşinin apaçık söylemesine rağmen onun hasta olduğunu nasıl kabul edemediğini ve bu kabul edememenin çocuklarının hayatına mal olduğunu, karısının ve kendisi tarafından öldürülüyor ama aslında o içindeki kendisini öldürüyor. Yani karısını öldürmüyor aslında. Yani karısını tabii ki öldürüyor olarak biliyoruz filmde ama hani karısı zaten ne kadar yaşıyor o ruhsal rahatsızlıklarla gibi düşündüğümüzde orada zaten bir çelişkili bir durum olduğunu da görüyoruz. Acı çeken bir kadın görüyoruz filmin başından sonuna kadar. Karısının ne kadar acı çektiğini görüyoruz. Bana göre evet en önemli şey bu. Ruhsal rahatsızlık varsa eğer bir ailede, toplumda, bireyde bizim yakınlarımıza yapabileceğimiz en iyi şey bu rahatsızlığı görebilmek, kabul etmek ve tedavisi için ona yardımcı olmaya çalışmaktır. Fakat birçoğumuz bunu yapıyoruz. Biz de toplumda bunu gözlemliyoruz. Rahatsızlık söz konusu olduğunda, özellikle ruhsal rahatsızlık söz konusu olduğunda biz bunu bastırmayı, görmemeyi, yokmuş gibi yaşamayı seçiyoruz. Ama bu durum tabii ki bize olabilecek sıkıntılı durumlardan korumuyor, kurtarmıyor. Ne çok değer verdiğimiz, özen gösterdiğimiz yakınımızı bu durumdan koruyabiliyor, ne de ailemizi, ne de bir başkalarını. Ve biz onunla, o durumla yüzleşmek konusunda yaşadığımız çelişkili ve ızdıraplı durumu daha ağır, daha kabul edilmesi zor bir durumu kabul etmek ya da edememek sonucu yaşayabileceğimiz daha kötü şeyleri, daha olumsuz şeyleri yaşar vaziyette bulabiliyoruz kendimizi. Filmin sonunda kahraman Teddy kabul ediyor. Evet, benim bu zamana kadar yaptıklarım, düşündüklerim bir hayal ürünüydü. Aslında ben evet karımı öldürdüm, karım da çocuklarımı öldürmüştü. Filmin sonunda bunu kabul ettiği bir sahne görüyoruz. Hastanedeki baş psikiyatristin ve onun için tahsis edilen psikiyatristin bu konudaki çabalarının ve mücadelelerinin sonuç verdiği bir sahneyi görüyoruz.
Evet, ben öldürdüm, yapmamalıydım diyor. Fakat o kabul ettiği an o kadar acı çekiyor ki tekrar hayal dünyasına dönmeyi tercih ediyor. Çünkü o son sahnede ilk önce kabul ediyor. Sonra onun için görevlendirilen psikiyatristle binanın önünde konuşuyorlar. Bu kabul ediş bir iyileşme sürecine girmek mi yoksa bir anlık bir şey mi konusunda diğer doktorlar gözlemliyorlar. Ve tam o noktada aslında bu cümleyi sarf ediyor. Diyor ki yok, aslında bütün bunlar yalandı. Biz burada görev için bir aradayız. Sen benim yardımcımsın. Ve sonrasında bu cümleyi sarf ediyor. Hangisi daha kötü olurdu? Bir canavar olarak yaşamak mı? İyi bir insan olarak ölmek mi? Yani aslında bana göre o cümle şunu gösteriyor. Her şeyin farkındayım ama bunu kabul etmek bana çok zor geliyor. Ve kabul etmek konusunda çektiğim ızdırapla baş edemediğim için hayalde yaşamayı seçiyorum. Yani biliyor ve bunu tercih ediyor sanki. Yani filmin sonu, yönetmen tabii bize bırakmış filmin sonundaki bu durumu nasıl yorumlayabileceğimiz konusunu bize bırakmış. Ama bana göre biliyor ve hasta kalmayı, hasta gibi yaşamayı seçiyor. Ve bunun sonucunda diğer hastalara yapıldığı gibi ön lobunu çıkartılıp bitki gibi yaşayacağı bir hayata mı sokacaklar acaba onu? Çünkü diğer hasta bakıcıları geliyor almak için. Ama zor kullanmıyorlar. O onlarla birlikte gidiyor zaten. Yani orada bu işlem için mi gidiyor? Yoksa tekrar gözlemlenmek üzere bir şans daha mı alıyor gidiyor? Bunu bilemiyoruz ama film boyunca verilen mücadele ve çabadan aslında bu durumu kabul etmenin ne kadar zor olduğunu ve Teddy'nin de bunu kabul edememekle ilgili bir tercih içinde olduğunu görüyoruz. Tabii arka planda filmin adamın, Teddy'nin bir sürü cenaze gördüğünü, savaşta görev yaptığını, birçok ailenin katledildiğini, gözlemci olduğunu da görüyoruz. Hani bir şekilde birçok cesedi görüp, birçok aile dramını gören bir polis memuru olduğunu da görüyoruz. Ama buna rağmen, bu görevlerde bulunan bir insan olmasına rağmen kendi ailesinin dramıyla baş edemeyip hastalandığını görüyoruz aynı zamanda.
Dolayısıyla yani bu başkalarına karşı çaba sarf edip onların iyi olması, iyileşmesi konusunda çaba sarf ederken kendimize ve yakınlarımıza bu çabayı göstermek, onların bir defa rahatsız olduğunu, olabileceğini kabul edip çare arayışına girmenin ne kadar zor olduğunu göstermesi açısından anlamlı buldum filmi. Önerilerde bulunanlar için teşekkür ediyoruz. Böylesi bir filmi bize tartışma fırsatı yarattığı için. Peki sorularımız var mı filmle ilgili? Önerilerde bulunanların soruları var mı? Veya şu anda katılımcıların soruları var mı? Sorularımız yok. Evet, ben incelediğimde baktım. Bazı sorular gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Bir insan gerçekten bunları hatırlamayabilir mi? Ya da bunları hem hatırlayıp hem bu şekilde reddedebilir mi? Gerçekten hastanedeyken diğer hastalarla ilgili böyle bir düşünce içinde olabilir mi? Gibi sorular gelmiş. Evet, bunlar bu şekilde olabiliyor. Ve hastanede yatan insanlar. Tabii ki bu filmdeki Teddy dışında hepsinin ön lobu çıkartılmış ve hepsi çok ağır elektroşok ve ilaç tedavisi gördükleri için zaten bu kadar da farkında değiller. Yalnızca kimseye zarar vermeden, kimseyi üzmeden, kendisine de zarar vermeden yaşayabildiği kadar yaşayabilecek hale getirilmiş hastalar. Teddy bu şekilde bir müdahaleye maruz kalmamıştı. Çünkü belki gerçeklikle yüzleşir, bu gerçekliği kabul eder ve bu gerçeklikle sağlıklı bir birey olarak yaşamayı seçebilir ümidiyle onun için bu kadar ağır fiziksel müdahaleler olmaksızın ona tahsis ettikleri psikiyatristle yaşadığı şeylerin gerçek olmadığını, aslında bir tedavi süreci içinde olduğu konusunda bilgilendirerek onun daha sağlıklı olması konusunda çaba sarf edildiğini gördük film içinde. Evet, Tuğba Aslan bir katkıda bulunmuş. Soru değil ama ilginç bir detay vardı. Kendi sigarasını asla yakmıyordu. Hep ortağı yakıyordu. Orası izleyiciye bir ipucu olarak verilmiş, o tip hastalara ateş, çakmak verilmediği konusunda.
Fakat orada kibrit kullanıyordu. Evet, ateş çakmak verilmiyor. Özellikle bu hastaya verilmiyor çünkü bu hasta bu kadar diğer hastalar gibi tamamen pasifize edilmiş bir hasta değildi. Ve o yüzden de bazı diğer hastalara zarar verdiğini, gardiyanlara zarar verdiğini de görmüş olduk. Tamamen pasifize edilmiş bir hasta değildi. Ama tabii ki bu tip yanıcı şeyler verilmiyor. Fakat kibrit yaktığımız sahne vardı. Diğer mahkumları görmek için kibrit yakıyordu. Sonra karısının hayalini görüyordu. Eğer bunlar da hayal değilse, değil idiyse, yani o diğer hastaları gördüğü muameleyi görmüyordu. Ama bu tip hastalara yanıcı madde, kendisine veya başkasına zarar verici herhangi bir araç verilmediği konusu doğru. Çünkü akıl sağlığı yerinde olmayan insanların ne yapacağını bilemiyoruz. Kendisine ya da başkasına zarar verebilirler. Hatta bulundukları odalarda kapı kolları yoktur, pencere kulupları yoktur. Düz yerde yatarlar. Karyolaların kesici delici yönleri yoktur. Kendisine zarar verebilir düşüncesiyle. Olabildiğince o kişiyi korumak vardır. Kendisine verebileceği zararlara karşı korumak, başkalarına verebileceği zararlara karşı da koruyabilmek konusu bu anlamda önemli. Başka var mı? Katkımız, sorumuz yok sanırım. Peki biz tekrar film değerlendirmeleri konusunda sizin önerilerinizi almak konusunda yine bir anket uygulaması çıkacağız Instagram sayfamızda. İlginizi çekecek, değerlendirilmesini istediğiniz filmleri yazarsanız ona göre o filmler üzerinde konuşabiliriz beraber. Sizin de katkılarınız ve sorularınızla. Peki, çok teşekkürler katılımınız için. Bir sonraki film değerlendirmesinde tekrar görüşmek ümidiyle.